Doruğundayım acıların yine bu gece. İçimde ağlayan bir çocuk sanki yüreğim. Ne avutmasını biliyorum, ne de uyutmasını. O ağladıkça ağırlaşır sancılarım. Kirpiklerimden yaşlarım süzülür. Ve sımsıkı yorganıma sarılırım bütün çaresizliğimle. İşgal eder benliğimi seninle isteklerim. Saatler duruverir. Akrep yelkovanın izini sürmez. Saniyeler saate dönüşür. Hırpalar gece beni bu zamanın durgunluğunda. İzlerini arıyorum tenimde. Gece inat, kokunu, sesini duymak istiyorum. Ve savrulduğum boşlukları seninle doldurmak, yarına başlarken seninle nefes almayı düşlüyorum. Duvarlar bile bana küser. Korkularım at koşturur içimde. O yüzden perdeyi örtmüyorum pencereme. Ay sırtını döner yıldızların boynu bükük. Öylece bakarlar halime. Esirliğim başlar sensizliğe. Bir başkasının kollarında olman, başka gözlerde aşk araman ve yabancı bir tene dokunmanın acısıyla kalbimi hançerler yokluğun. Ruhum firar eder bedenimden. Hasretinin zincirleri kopar içimde. Feryatlarım göklere ulaşır gecenin sağır sessizliğinde.
Ölümü beklerim sabırsızlıkla. Belki son gecem, son işkencem diye. Duymazsın, bilmezsin, yaşamazsın biliyorum çektiklerimi. Ağlamaz yüreğin içinde çocuklar misali benim gibi. İşte bu yüzden bilemezsin gecenin jilet kadar keskinliğini. İşte bu yüzden bilemezsin gecenin jilet kadar keskinliğini.